Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte acayip bir oyunla karşınızdayım. Oyunumuzda gassal olacağız arkadaşlar. Gassal olma oyunu. İnsanlar bize ölülerini getirecek. Biz onların ölülerini defnedeceğiz. Yeri geldiğinde cinli bedenler gelecek. Onların bedenlerine ayin yapacağız. Paranormal olaylar yaşayacağız. Bu arada videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Efsane bir video olacak. Hemen oyunumuza geçelim. Arkadaşlar oyunumuzun ismi The Unholy Priest.
Hepsi var arkadaşlar bakın.
Gene okuyamadım oyunu ismini. Hemen şöyle tema bu şekilde yeni oyun deyip oyunumuza başlayalım arkadaşlar. Eğitimi başlat. Her gün müşteriler 8 ile 8 saatler arasında gelmeye başlar. Tamam. Evet, buradan cenazemizi kabul ediyoruz. Şöyle. Brian Thompson tek başına spor yaparken felç geçirdi. Koşu bandında kendini fazla zorladı ve kimse yardım etmeden yere yığıldı. Evet, cenazemizin ölüm sebebi buymuş arkadaşlar. Defin türü gömülecek, mezar taşı basit, tabut kayından olacakmış. Bu en iyi arkadaşımdır, ailesi bunu karşılayamadı. Bu yüzden ben buradayım. 1.66 gün üzerinde anlaşalım mı? Abi bu çok az ya, bu fiyatı biraz arttıralım. Yani en iyi arkadaşınsa bu fiyat biraz şöyle yapalım. 2.51 teklif ver. Daha düşük bir ücret üzerinde anlaşabilir miyiz? Düşürdüm abi. Adil bir teklif olur. Bu miktarla devam edelim. Tamam. Arkadaşlar ilk müşterimizi aldık. Müşterimiz dediğim cenaze. Biz çünkü bir gassalız. Hemen şöyle bedenler morg dondurucularında saklanmazsa çürüme sürecinde falan filan dedi. Aynen şu şekilde ittirdik. Birinci cesedimizi teslim aldık. Morg dondurucu ünite fiyat listesini incele. Morg beden listesini incele. Nereden inceleyeceğiz ki onları? Arkadaşlar bu arada bazı insanlar cesetlerin yakılmasını istiyor ama burada yakıyoruz cesetleri. Paranormal olaylar da yaşıyoruz. Hemen şuradan dondurucu fiyat listesi. Basalım. Soğutucu ünitesi 0 lira satın alındı. Morg ceset listesi. Aynen. Brian Thompson şu an elimizde. Hızlı erişim menüsünü Q tuşuna basarak açabilir veya balta ekipmanını kullanabilirsiniz. Sadece yeşil yapraklar ağaçlar kesebilir ve 72 saat sonra yeniden büyürler. Bir ağaç keseceğiz, evet. Ağaçlarla da tabut yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle hemen bir ağaç keselim. Yeşil bir ağaç. Şu ağacı keselim. Bu ağaçları kesip tabut yapacağız arkadaşlar. Şöyle şunları alalım.
Mezar huzuru %8. Malzeme. Hemen bundan bir tane sipariş verelim. Taşlar yerde bulunabilir. Her gün yenilenir. O bir de taş alacağız. Bir dakika, taşlar nerede? Şunu aldık. Anladım, anladım. Bunlarla da mezar taşı yapacak arkadaşlar. Sipariş vereceğiz. 3 tane alabiliyoruz. Hemen şöyle bırakalım. Şöyle 2 tane sipariş verdik. Evet, tabutlarımız, şeylerimiz geldi. Bir dakika, bunu bırakalım şimdi. Papaz çantasına ekle. Ha, papaz çantası üzerimdeymiş. Ekledik. Tabutun mor konumuna taşı ve şu anda dondurucuda saklanan bedeni tabutun içine yerleştir. Tabutumuzu alıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde içine ölümüzü koyacağız. Hemen morgumuza gidelim. Ha, burası kilise, pardon. Burası değil, şu yan taraf morg. Arkadaşlar bak, şuraya bakar mısınız? Aşırı gerdici değil mi? Şu işi var ya. Gerçekte hayatta yapmazdım yani. Ama yapan insanlar var. Şöyle şunu açalım. Şöyle çektik. Ölümüzü aldık. Sen bir kapan. Şimdi tabutumuzu içine koyalım arkadaşlar. Aynen. Mezar işaretleyiciyi çitle çevrili boş alanlardan birine yerleştir ve tabutu alıp alana taşımayı unutma. Arkadaşlar şimdi tabutumuzu gömeceğiz. Cesedimizi. Hemen bir şu tabutu kapatalım. Ulan biz ne kadar güçlü biriyiz ya. Tek başına taşıyoruz arkadaşlar. Yani normalde bunu 3-4 kişi zor taşır. Çitli alan burası. Mezar işaretleyiciyi çitli çevrili boş alana götüreceğiz. Aynen. Şöyle uzak bir yere götürelim de. Bizden uzak, şeytana yakın olsun. <laughs> Şöyle bırakalım. Mezar işaretleyici.
Şöyle köşeden başlayalım ya. Şurası uygun. İçini kazacağız. Bir dakika. Q. Kürek. Aynen abi. Şöyle kazalım. Aynen. Şimdi gömüyoruz arkadaşlar. Bak şöyle yerleştirdik. Mezarı tekrar toprak yığınıyla doldur. Tamam, hemen küreğimizi alalım. Bir dakika abi. Aynen, seni şöyle bırakalım. Bu şekilde gömüyoruz. Aynen bu şekilde bir gömelim hemen. Arkadaşlar birinci mezarımızı gömdük. Allah kabul etsin. Vazifemizi yerine getirdik. Küreğiyle işimiz bitti. Sahip olduğum mezar taşı öğesinin mezarı. Aynen. Şimdi mezarı getireceğiz. Yani mezar taşını getireceğiz. Mezarın başına. Hemen şöyle bir mezar taşına gidelim. Bir dakika, sahip oldum. Bir dakika, benim üstümde değil miydi ya? Q. Aynen. Papaz çantasında. Aynen. Üstünde zaten. Şunu da bir yerleştirelim hemen. Aynen. Şurası uygun. Mezar detayları göster. U. Tek başına spor yaparken felç geçirdi vesaire vesaire. Ha arkadaşlar kira alıyormuşuz. Ben bir tek seferlik ücret zannettim. Bakın günlük 2,5 dolar kira alıyoruz. Yani bayağı iyiymiş ya bu iş. Şöyle hemen hindiba satın alacağız. Market üzerinden hindiba. Şöyle hemen markete gidelim. Arkadaşlar oyunu ilerleyen şeylerinde gelen cesetlerin bazıları yakın diye kendini şey ediyor. Ne denir ona? Ölmeden önce ve vasiyet mi vesayet mi? Neyse işte ondan şey yapıyor. Ölülerini yakacağız bazıları. Bazıları cinli gelecek. Onun ayinle cinli çıkaracağız. Bazen ölüler vesaire canlanıyor. Yani videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Hemen şöyle markete girelim. Abi biz ne alacaktık? Hindiba. Mezar taşları, hindiba aynen.
Çiçeği papaz çantasına ekleyeceğiz. Bir dakika abi. Aa, çiçeğimiz burada. Çiçeği aldım. Arkadaşlar şimdi zaten tavsiye şeyi hindiba ekin diye vasiyet etmiş. Biz de o vasiyeti yerine getireceğiz. Hemen şunu da bir ekelim. Bir dakika, Q dedik. Papaz çantası. Çiçeğimizi aldık. Şöyle tam ortaya dikelim. Oo, yabani otlar da çıkıyor. Onları koparacağız arkadaşlar. Yabani otlar defin işlemi tamamlandıktan sonra rastgele zamanlarda büyümeye başlar. Bunları düzenli olarak koparmalısın. Aksi takdirde mezar konforu değerini düşürürler. Hemen şöyle şunları koparalım. Bunu kopardık. Şunu kopardık. Anladım. Düzenli olarak bunları koparacağız arkadaşlar. Mezara dikilen çiçeği topla. Hızlı erişim menüsünden Q tuşuna basarak sulama kapatmaya yaklaşmak, çiçeklerin solmasını önlemek için onları sulaman gerekiyor. Solmuş çiçekler düşük mezar konforu anlamına gelir ve düşük konfor gönüllü kişinin mezarlıktan kaçmasına neden olabilir. Arkadaşlar mezarlıktan kaçıyormuş bir de. Eğer huzurlu olmaz. Baksam Brian Thompson 2000 yılında ölmüş. Bir dakika abi. Q'ya basalım. Gel geri. Şöyle sulayalım. Ha, kuyudan ilk önce bir su dolduracağız kaba. Hemen şöyle suyumuzu dolduralım. Fullledik, tamam. Bu şekilde bakımlarını yapıyoruz. Çiçekler önüne daha düşük fiyatla çiçek satın alıp dikilebilirsin. Ancak hasat yapmadan önce büyümelerini beklemesin. Bir papatya satın al ve çiçekler üzerine dik. Çiçekler. Kendi çiçeğimizi de geliştirebiliyoruz. Burası cenaze kabul. Hemen şöyle bir marketten alalım.
Papatyayı nereden satın alacağız ya? Aynen. Çiçekler dikildikten sonra sulanmazsa büyümez ancak bu eğitim sırasında zaman geçici olarak durdurulur. Bu yüzden suladıktan hemen sonra toprakta herhangi bir değişiklik göstermezsin. Hemen şöyle şeyimizi alalım. Aynen sulayalım. İlk görevi tamamlandı. Çiçekleri de diktim papatya falan filan. Tamam arkadaşlar. Şimdi sıcak bir veda eğitim görevi devam ediyor. Oo, bir tane daha müşterimiz geldi galiba. Hemen ona bakalım. Charlotte Hall ev aletini tamir ederken elektrik çarpması sonucu vah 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 çok üzüldüm. Kaç yaşındaymış bu? 42 yaşında elektrik çarpması sonucu hayatını kaybetti. Bozuk kabloları fark etmedi ve küçük bir hata ölümcül şoka yol açtı. Bu benim hayat arkadaşım, o benim dayanağımdı ve onu huzura kavuşturmak için teklif ediyorum. Abi bunu biraz arttıralım şöyle. Bize de para lazım yani. Baksana arkadaşlar bu yakılacakmış. Bu cesedi yakacağız. Tabutumuz meşe olacak. Teklif ver. Şöyle biraz düş. Ha, kabul etti. Hemen meşe tabutunu alalım. Gel abi sen şöyle. Mezar taşı, tabutlar. Bir tane meşe tabutu satın aldık. Bedenimizi tabutun içine yerleştireceğiz. Şöyle hemen gidelim. Tövbe tövbe tövbe. Gel bakayım sen şöyle. Kapağı da açalım. Gir abi aynen. Müşteri bedeni yakılmasını talep etti. Birazdan morgun yanında bulunan krematoryuma götürmelisin. Hemen krematoryuma götürelim. Bu cesedi yakacağız arkadaşlar. Bu herhalde Budist bir kardeşimizdi. Allah rahmet eylesin. Şöyle tabutumuzu bıraktık. Aynen. İçerideki krematorium kapısını vanasını çevirerek kapat. Arkadaşlar fırın bu şekilde. Ceset yakma fırını. Arkadaşlar ceset şu anda yanıyor. Sıcak bir veda. Beden şimdi yakılacak ancak bu eğitim sırasında zaman geçici olarak durduruldu falan. Eğer getirirlerse gömme veya yakma işlemine geçmeden önce cin çıkarma ritüeli gerçekleştirmelisiniz. Arkadaşlar cin çıkarma ritüeli de yapıyoruz. Aha bir şey daha geldi. Kesin bu gelen arkadaş cinli, bakın arkadaşlar.
Bir dakika, hemen şu müşteriyle ilgilenelim. Daniel Ramirez kabuklu deniz ürünlerine karşı ölümcül bir alerjik reaksiyon geçirdi. Yemeğinin çapraz bulaşmaya maruz kaldığını fark etmedi ve reaksiyon tıbbi müdahaleye fırsat vermeden hızla ilerledi. Abi zaten adam kaç yaşındaymış ya bu adam? Bu adam 78 yaşındaymış. Gömülecek, yonca aramalı falan filan. Patron aniden. Abi biz bak bunu yakacağız galiba. Ele geçirilmiş ritüel gerekiyor arkadaşlar. Bu arkadaşın bedenini cinler ele geçirmiş. O yüzden biraz parayı arttırmamız lazım. Şöyle 3 dolar dedik. Daha uygun bir şey arıyorum. Şöyle biraz daha azalttık mı? Abi bu şöyle yapalım. Bu miktarla devam edelim. Bu bedenler morg dondurucu saklanmaz, çürüme sürecine girer ve cin çıkarma işlemini akşama kadar gerçekleştirmeyeceğin için şimdilik burada saklamak en iyisi demiş. Bedeni morg konumuna getir ve dondurucu tepsisine yerleştir. Hemen şöyle bedenimizi alalım. Arkadaşlar bakın cinli bu beden. Oğlum tövbe tövbe. İnşallah var ya başımıza bir şey gelmez ha. Neredesin lan? Ele geçirilmiş ritüel gerekiyor. Bir dakika abi. Hemen şöyle morga yerleştirelim. Abi şöyle bir dakika. Akşama kadar uyu demiş. Hemen uyuyalım. Burası bizim evimiz yani. Burada uyuyabiliriz. Sıkıntı yok. Arkadaşlar siz olsanız böyle bir iş yapar mıydınız? Cinli minli. Nerede uyuyacağız abi biz? Oo bakın odamıza nur geliyor, nur. Şöyle kitaplarımız. Hemen şuraya bir yatalım. 12 saat uyuyacaktık. Şöyle bir fenerimizi açalım. Akşam oldu arkadaşlar bakın. Şimdiki akşam oldu ve cin çıkarma odası açık. Ele geçirilmiş bedeni alabilir. Arkadaşlar şimdi cin çıkaracağız. Oğlum o ne lan? Yo ha, bunlar bizim marketçiyle marangoz. Hemen şöyle bir cesedi alalım arkadaşlar. Şeytan çıkarma yatağı. Oğlum bu ne diyor? Tövbe tövbe.
Arkadaşlar çok acayip bir oyun bu ya. Cin çıkarma odası neredeymiş? Bedene bakarken cin çıkarma başlat tuşuna basılı tutarak işlemi başlatabilirsin. Arkadaşlar cin çıkarma başladı. Ayin 1. Her seferinde rastgele 2 ritüel tamamlaman gerekecek. B tuşuna basarak cin çıkarma kitabı açabilirsin. Kitap ritüelleri nasıl uygulayacağına dair tüm bilgileri içerir. Arkadaşlar bu kitabımızmış. Bir dakika kaldı. Bir mühre bakın, ipuçlarını gizlemek için H'ye basın. Parlak fuşya güneş açı. Parlak fuşya. Bunu da seçtik. Kehribar alevi yıldız bağ yükselişi. Kehribar alevi yıldız bağ yükselişi. Arkadaşlar şimdi hepsini seçtik. Şöyle bir gönderelim. Arkadaşlar acayip bir ses. Ayin boğulma. Oo, bir dakika. Arkadaşlar cesedimize bakın. Ritüelleri tamamlayarak bedenden cini çıkar. Arkadaşlar şu çizelgeyi uygulayacağız. Şuna bastık. Şuna bastık. Şuna bastık. Şuna bastık. Oo. Bedeni ele geçiren varlığın çıkmasını bekle ve mezar işaret. Arkadaşlar çok acayip. Cin çıkarma işlemi tamamlandı. Artık bedeni gömmek güvenli. Bedeni ele geçiren varlığın çıkmasını bekle ve mezar işaretleyici öğesini çitle çevrili boş alana birine yerleştir. Arkadaşlar şunu hemen şöyle bir gömelim. Tövbe tövbe, var ya gece gece var ya. Hızlı erişim menüsü falan filan. Hemen şunu bir gömelim arkadaşlar. Abi şu feneri bir aç, gözünü seveyim ya. Mezar işaretleyici şuraya koyalım. Şu şekilde uygun. Çin de kazalım. Kürek tamam. Arkadaşlar cini çıkardık. Hemen şöyle bir bedeni gömelim.
Tamam abi, şöyle koyduk. Küreğimizi aldıktan sonra aynen şu şekilde gömelim. Lan!
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Oğlum biz bunu gömmedik mi abi? Bu ne? Bedeni büyük haç ile kaçmaktan alıkoy. Abi büyük haç nerede? Arkadaşlar beden... Bir dakika. Büyük haç. Ol sana! Oğlum bu ne? Arkadaşlar genellikle bedenleri kuyu içine atman gerekmez ancak bir tanesinden kurtulmak istersen bu seçeneği mevcut. Oo. Arkadaşlar bunu hemen kuyunun içine atalım, o var ya. Nasıl bir günahkarsa canlandı arkadaşlar. Bedeni kuyunun içine atalım. Nasıl atacağız abi bunu? Ağzına sıçtım seni ya. Al işte böyle yaparsan böyle küçük haç öğesini T tuşuna basarak küçük haç ekipmanını kullanabilirsin. Bu ağaçtan etkilenen yaratıkları çevrelerinde turuncu ışık. Tövbe bismillah. Bu ne lan? Bir dakika abi, T yaptık. Şöyle. Oo, arkadaşlar. Ağzına sıçtık onun. Küçük haç öğesini şöyle sabaha kadar uyu. Evet arkadaşlar, bu oyunun birinci bölümü bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, görüşmek üzere.